Astrologların çoğu sevgili Öner Bey, Mart ve Nisan ayına çok dikkat diyor. Doğru mu? Siz ne diyorsunuz? Mart ve Nisan'dan korkmalı mıyız?
Şimdi biz hiçbir şeyden korkmamalıyız. Bilgilenmek çok önemli burada. Korkunuzu aşmak istiyorsanız bilgi sahibi olmalısınızdır. Nasıl ki yer bilimciler deprem konusunda bilgilendiriyorlar. Bunu bizi korkutmak için mi yapıyorlar? Hayır. Bizi bilinçlendirmek için yapıyorlar ve doğru yapıyorlar. Yani ben amma da endişelendiriyorlar. İşte oturup izlemeyeceğim demiyorum. Oturup bilgileniyorum. Yani bir astrolog olarak bilmediğim bir alanda bir yer bilimciyi izleyerek farkındalık kazanıyorum. Ve depremde ne yapmam gerektiği konusunda beni bilgilendiren birileri de olduğunda onları oturup izliyorum, öğreniyorum. İşte astrologların da yapmaya çalıştığı farkındalık yaratmak, dikkat çekmek ve olasılıklardan bahsetmek. Ama bunu insanları endişelendirmek için değil, uyandırmak için yapmak.